Просто sensitivi ayarlayamadım mı kötü oluyor.
Ben çok iyi ayarlarım benim. Benim mouse'da zaten var sensitivity ayarları.
Ben deneyerim hızlı speedrun yapmaya. Practice mod. Biliyorsun.
Şimdi videoda mıyız biz?
Ya yok problem, sen konu zaten ister TikTok'a gitsin, fark etmez.
Ya çok konuşmayayım ama ben benim sesim dönsün.
Aya ben
Normal konuşma. Bu oda böyle baş muhabbet falan şey diye yazmışlar istemiyorum.
Aya hani özel bir şey olmazsa iyi.
Büyük neye koyuyorsun sen TikTok'ta?
Ne?
TikTok'ta büyük neye koymuyorsun videoda?
Ne bileyim. Koyarım da sonra oyunun kendi sesini bloklayıyor. Lazım. Bak birinci dakikadayım he. Screwdriver düşmüş bile amına.
Yok.
Kırayım mı rekorumu, sevineyim.
Numero uno. Loco.
Araba bu şey uzun yoldan ne sikme gitmiyor.
Şöyle azıcık AFK kalacakım gelecek.
GG's. You know guys, 2:28. The best record ever in the world. GG's.